Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da gezerken güzel bir videoya karşılaştım. Shadow Fight iki komik montaj iki gülmeye devam edeceğim. Evet, vurdu. Yıldız yedi. Aa! iki iki aynen, ben onu diyecektim demin ama demedim. Bu sefer alacağım o büyüyü yazmış. Güzel oynadı. Kesin böyle komik montaj olduğu için yenilecek ama. At amına koymuş. E büyün var işte geri zekalı. Mal. E büyüsü var işte bunun. At lan, yenilmezsin buradan da. Abi vurma abi. He büyü alsın, nasıl bakalım. He silahını aldı. Bu ile peki öyle mi oldu? Bu ile hepsini çok rahat alacağım. Peki öyle mi oldu? Ananı babanı. Bu sefer tutturacağım. Ağzına sıçayım. Çek izleyin please. Ananı babanı ya.
A few moments later.
Play de. Garen bu silah. Oyunda bu silah. Yar geliyor. Aman döne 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 yar geliyor. Döne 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 yar geliyor. Güle güle yar geliyor. Yavrum. Zalımmış bu o zaman. Ha. Ben burayı anlamadım abi.
A few moments later.
La lol de Garen bu oyunda bu silah. Ha. Oriental silah. Aman döne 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 yar geliyor. Aman güle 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 yar geliyor. Aman döne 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 geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor. Allah vur beşli. Zalınmış bu o zaman. Buranın müziği böyle değildi ki. Yeme lan onu aynen. Bunu da yeme abi.
Ağzına sıçtı. Ne ağzına sıçtı, perfect attı.
Zalimler dünyası, giden zalim, gelen zalim. İnsanlığın yüz karası, hayvan gibi ölen zalim. Zalim, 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 zalim.
Zalim zalim zalim.
Ne olacak benim halim? Zalim, zalim, zalim.
<laughs> Zalim zalim ne olacak benim oğlum. Abi o göktaşı değiyor mu?
İnsanlığın yüz karası, hayvan gibi ölen zalim.
Lan zalim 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 zalim.
Zalim, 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 zalim. Ne olacak benim halim?
İnsanlığın değiyor lan.
Zalim, zalim, zalim.
Zalim zalim balıkçı. Yenir mi abi buna? Al şunun silahını. Bu abi silah. Gel silahını kapacak diyen adam bu. He komik montaj yok ki bunda. Montajdan anladım mı ağzına sıçayım ya. E silahını alacağım bunun ne olacak yani, çok mu güzel bir şey? Ben de aldım bunun silahını, hayırdır yani abi. Hilesi Shadow Fight'te ben de bunun silahını aldım.
What I want, but it ends with you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing.
Yaraydı. Ateşli silah geldi. Aha. Bok yiyecek. Bence. Bence yenilecek. Ana da sıçayım ya. <laughs> Adamın gülmesi daha da komikleşiyor. <laughs> Bu da ikinci zalim.
Dejavu. Dejavu değil. Dejavu.
Ha burası çok güzelmiş ya.
What I want, but it ends with you. Candlelight has gone out.
Yenilecek dedim ama her şeyi fullemiş herhalde. Çünkü bu silah, bu seviyenin silahı ateş katana. Siktir git ya. <laughs> Bak. Bak. Bak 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 geliyor. <laughs> Bu da ikinci zalıma geçelim abi. Abi gerçekten komik ama ya.
Dejavu.
Peki.
Dejavu değil. Dejavu.
Tamam tamam dejavu.
He, yani ne oldu yani şimdi? Saldıramıyor gerizekalı gölge. Yani oynayan adam. Oynayan adam bok gibi saldırıyor. Yendi lan. Ne yapalım arkadaşlar? He bir de benim Benim seviyemde benim çok iyi olmuş böyle videolar daha fazla gelsin ne yazmış. Teşekkür ederim yazmış. Ne sandın ha, bu zalimler dünyası güzelmiş ya. Teşekkür ederim. Devamı gelsin. Komik montaj serisinin devamı gelecek. Perfecto, kusursuz. Gelecek. Çok da komik değil ama güzeldi yani yine de. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle videolar izlemeye devam ederim mi? Belki tutarsa. Bay bay.